Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir videoyla uzun bir aradan sonra yine sizlerleyim. Bu dersimizin konusu şu olsun istedim. Hocam biz çok paslandık. Ee, her yerimiz ağrıyor. Uzun süredir hareket etmiyoruz. Öyle bir ders yapalım ki hem her yerimiz açılsın hem de çalıştığımızı anlayalım. Dersimizin konusu bu. Bunun için e, bir adet topa ihtiyacımız var. E, bu çok ucuz bir şey. Temin edebilirsiniz herhangi bir yerden. E, topunuzu da tam değil, azıcık böyle elinizle bası yapabilecek kadar şişirmenizi rica ediyorum. E, başka bir şeye ihtiyacımız yok. Tamam. Topu mete koyuyorum ve başlıyorum. Tam sırtımın ortasına denk gelecek şekilde topu yerleştiriyorum. Sonra ayaklarım açık olsun dengemi sağlamak adına birazcık omurgamızı mobil edeceğiz ve eş zamanlı karın çalışıyor olacağız. Pelvisimize nötr konum verdik. Bunu diğer videolarda da anlatıyorum ama tekrardan hatırlatayım. Bu posterior konum dediğimiz, kendimize çevirdiğimiz, bu aksine bel boşluğunu açtığımız, ben şimdi ikisinin ortasını istiyorum. Yani böyle yaptığınızda burada bir üçgen var, dışta olan kemiklerinize dokunun. Bu üçgen tavana paralel hale gelsin istiyorum, tamam mı? Ve bütün hareket boyunca bunun bozulmasını istemiyoruz. Biz buna nötr pelvis diyoruz. Ellerimiz başımızın arkasında. Dirseklerimiz gözlerimizle görebileceğimiz hizada. Çok açmıyoruz böyle. Hı hı. Geriye doğru bir açın gövdenizi. Güzel bir nefes alın. İyice uzadığını hissedin üst bedeninizin. Bakın bunu yaparken tekrardan söylüyorum. Pelvisi böyle hiç dağıtmıyorum. Tamam, nötrde kalmaya devam ediyor. Nefes boşaltırken öne doğru bedenimi katlıyorum. Asla boynumu çekmiyorum. Bunu karın kaslarımın yapmasını istiyorum. Nefes aldım, açıldım. Nefes verdim. Diğer videolarda da anlatmıştık. Tekrardan hatırlatayım. Ben genelde küçülün diye anlatıyorum. Ne yapıyorduk orada? Sanki bir korse giymiş gibi karın kaslarını birbirine yaklaştırıp tamamen bütün nefesimizi boşaltıyoruz. Tamam, kalkarken. Yani karnımızın böyle bir böyle kubbe gibi şişmesini istemiyoruz. Yatay bir pozisyonda kalmasını istiyoruz. Hocam bizde yağ var, seninki gibi durmuyor demeyin. Bahsettiğim şeyin yağ ile bir ilgisi yok. Tamam. Nefes al. Hadi nefes ver. Tekrar. Al nefes, nefes ver, giy korseni her kalktığında. Bir tane daha nefes al, nefes ver ve burada kal. Şimdi burada küçük küçük crunchlar yapar mısın? Asla boynumu çekmiyorum. Bak kafamı sadece taşıyorum, tamam? Bütün nefesimi boşaltarak minik minik crunchlar ve korsemi giyiyorum her kalkışımda. Üç tane, iki tane daha.
Son bir tane daha. Yüksel ve aç tekrar geriye. Açıl açıl açıl, karnın uzasın. Hı hı. Ayaklarınla zemini çekermiş gibi yap ve kendini güzelce sabitle oraya. Gövdeni buradayken hafifçe sola doğru götür. Ortadan kalk, küçük mini bir daire çiziyormuşsun gibi. Sola götür. Yavaşça buradan kalk, ortadan sağa ve geriye. Güzel. Masaj yapıyoruz şimdi. Hem de eş zamanlı karın çalışıyoruz. Dengenizi kurabilmeniz için ayaklarınızla zemini çok iyi bir şekilde kavrayın. Tam tersine yapalım bir de. Açıl. Nefes al, nefes ver, kapan. Al nefes, nefes ver, kapan. Bir tane daha. Ayaklarınla zemini güzelce kavra ve yüksel, bekle. Hissediyorsun karnını şimdi güzel bir şekilde. Ellerini yanına koyabilirsin. Ayaklarını bir bir masa pozisyonuna al. Hı hı. Ellerin hala yerde kalmaya devam edebilir. Şimdi üst bedenindeki bu yuvarlak pozisyonu hiç bozmadan ve kalçanı yine kendine doğru çekmeden burası dik açıda kalsın. Tek bacağını karşıya uzat ve güçlü bir nefes boşalt. Burayı yassılaştır, tamam, şişmesin. Ve tekrar bacağını masaya al. Burada nefes alıyorsun. Nefes verirken diğer bacak ve topladım. Aldım nefes. Nefes verirken giy korseni iyice küçül ve topla. Güzel. Burası hiç oynar başlıklı olmasın. Yoksa belini hissedeceksin. Bir tane daha. Güzel. Yavaşça ayaklarını yere koy. Gövdeni geriye aç. Hadi kollarını da bırak, başını da bırak. Tekrar bir genleş. Güzel bir nefes al. Karnın uzasın, karın kasların. Kollarını yanlardan getir. Başını topla. Ayaklarını birazcık öne götür ve omurganı yuvarlayarak dikleş. Güzel. Şimdi topu al ve bacaklarının arasına koy. Biraz onun desteği olmasın şimdi belimizle ve omurgamızı biz hareket ettirelim. Ayaklarım kalça genişliğinde açık olabilir ve topumu bir tık sıkıyorum. Buradayken de kalçamdan kafama doğru dünyanın en uzun insanı oluyorum. Tamam mı? Aksiyel uzamaya geliyoruz. Kollarınız karşıda ve böyle bir şeyi sararmış gibi hafifçe tutabilirsiniz ellerinizi. Topumuzu presliyoruz. Nefes alıyoruz. Nefes verirken geriye doğru yuvarlanacağım ama yuvarlanmam asla sırttan başlamıyor. Pelvisten, belimden başlıyor. Geriye doğru yuvarlanıyorum. Omurgam C pozisyonunda ve tekrar karnımın kuvvetiyle öne doğru geliyor. Küçük bir yuvarlanma bu. Sonsuza kadar yatmıyoruz geriye, tamam? Uza tepeye, nefes al. Nefes verirken geriye yuvarlan. Küçük bir nefes al. Tekrar nefes vererek kullan karın kaslarını ve yüksel. Bir tane daha.
Hala burnum ve genzim tıkalı. Ses için kusura bakmayın. Tekrar geriye ve karın kaslarını kullanarak öne. Eğer burayı kullanmazsan bütün yuvarlanmalarda belini hissedeceksin. Dolayısıyla burayı aktif kullanman gerekiyor. Tekrar sardım burayı. Hı hı. Güzel bir nefes aldım. Şimdi tekrar geriye doğru yuvarlandım ve C pozisyonunda sabitledim kendimi. Topumu sıkıyorum. Ayaklarım, bacaklarım hiçbir şey hareket etmeden gövdemi küçücük rotasyona sokuyorum ve tekrar ortadayım. Nefes al. Nefes verirken dön. Özellikle dönüşteyken topunu daha da sıkabilir misin? Al nefes. Al nefes. Küçücük. Bak kollarımla dönmüyorum. Gövdem dönüyor. Kollarım bana eşlik ediyor. Bir tane daha. Dön. Ortadasın ve yavaşça yuvarlanarak yüksel. Süper. Top orada kalmaya devam etsin ve yatalım şimdi. Karnımız biraz dinlenirken alt ekstremiteyi devreye sokalım. Güzel. Omuzlarımı iyice açıyorum. Kollarımla zemini güzelce kavradım. Ayaklarım yine kalça genişliğinde olabilir. Pelvis nötr konumda kalıyor, tamam? Bak bu değil, bu da değil. Kuyruk sokumunu e, o en dışta olan kemiğinizin tam üzerinde hissedin kendinizi. Güzel bir nefes alın. Nefes verirken önce pelvisi kendinize doğru çevirin. Beliniz yere yaklaşıyormuş gibi yani. Sonra belden birer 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 omurları yukarı kaldırarak artiküle diyoruz biz buna. Yukarıya ulaşın. Yukarı köprü pozisyonundayken omzunuzdan dizinize dümdüz bir çizgi oluyor olmalı ve bacağım kasıldı ve göğüs kafesiniz böyle tavana coşmuyor olmalı, tamam? Yine korsemi giydim. Buradaki görüntü bu. Ayaklarımla zemini kendime doğru çekiyorum. Geçmedi. Kendime doğru çekiyorum. Güzel bir nefes alıyorum ve nefes verirken sırtımdan başlayarak omuzlarımı yerden hiç ayırmadan birer birer artiküleyle aşağı iniyorum. Nefes aldım. Nefes verirken önce pelvisi yuvarla, beli yere yaklaştır. Sonra birer birer omurlarını kaldır. Korseni hiç açmadan dümdüz bir çizgide kal. Aktivasyonu artırmak için ayaklarınla zemini çek. Çekişi hiç bırakmadan sırtından başla. Çok yavaş, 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 yavaş aşağıya. Son kez yuvarlan ve tepede kal. Şimdi zemini çekmeyi bırakma ayaklarınla. Bunu şöyle de tarif edebiliriz. Dizlerinle ileriye doğru, dizlerini ileri doğru uzat dediğimizde de o çekme işini yapıyor insanlar. Şimdi buradayken minik minik topunu sık. Bu esnada kalçanın aktif olduğundan emin ol ve göğüs kafesinin taşmadığından emin ol.
Sık, sık. Her bir tekrara bir nefes boşaltıyorum. altı, beş, dört, üç, iki, sık ve kal. Şimdi sanki omzundan dizine bir sopa yutmuşsun gibi burayı bir bütün olarak kullanıyorsun. Yarım yola indir poponu. Kaldır, hem kalçanı sık hem zemini çek hem de topunu sık. Hadi birlikte. Al nefes. Nefes ver. Eş zamanlı. Nefes al. Burası bir bütün şeklinde dememin sebebi kal-, sadece kalçayı indirmek kaldırmak değil, tamam? Bir bütün şeklinde hareket ediyorum böyle. Üç tane. İki tane daha. Sık. Son bir tane daha. Tepede kal. Tekrar zemini çek, bir aktivasyonunu artır. Bekle, bekle, bekle. Ve artiküleyle yavaş, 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 yavaş aşağıya in. Güzel. Arka bacakların ve kalçanı hissediyorsan güzel bir iş çıkarmışsın demektir. <clears throat> Şimdi tek bacağımın arkasına aldım. Dizimi kendime doğru çektim. Kollarım yanımda ve tek bacağımdan destek alarak yukarıya kalkıyorum. Şimdi çalışması gereken yer destek bacağımın kalçası ve hamstring. Dümdüz aşağı indiriyorum. Deminki gibi bir bütün şeklinde kullanıyorum. Nefes al. Nefes aldım. Bu bacak size çok uzak olmasın böyle ki kalçayı küçücük posteriorda kullanarak yaparsak birazcık daha aktif hissedeceğiz burayı. Son dört. Al nefes. Üç. Al nefes. Sık. Bir tane daha. Tepede kal, bir hisset burayı. Ve dümdüz aşağıya. Süper. Öbürünü aldım. Dışarıdan böyle kolay gibi gözüken egzersizler hareket prensiplerine uyarak yaptığınızda gerçekten çok etkili hale geliyor. Onun için pilates kolay bir metot değil. Yukarıya kalktım. Güzel. Destek ayağımın parmaklarını, ayağımı yerde çok güzel bir şekilde hissediyorum. Buraya bir aktivasyon gelsin. Hisset. Sonra aşağı in. Kendini kalçan ve hamstringinle kaldırıyormuş gibi hissederek. Gibi değil, onunla kaldırıyorsun zaten ama zihnini de oraya ver. Al nefes. Al nefes. Güzel. Üç tane daha. Sık. İki tane daha. Bir tane daha. Sık. Ve yavaşça aşağıya. Süper. Şimdi ayaklarının altına al. Bir tık zorlayalım.
İster böyle tek bacağın altına alarak yapabilirsiniz ama şimdi ders uzamasın ve bütün uzuvları kullanalım diye ben azıcık zor e, varyasyonu yapacağım. İki ayağım da üzerinde. Destek ellerim burada çok kıymetli. Bunlar öylesine burada yoklar. Burayı açıp üst kolunuzu zemine bastırıyor olmanız gerekiyor. Tamam. Pelvisiniz nötrde ve kalçayı dümdüz yukarı kaldırmanızı istiyorum. Yine ne olacak? Kafesimiz taşmayacak ve topuklarım böyle kalmayacak. Ayaklarıma bir bakın. Ayaklarım sanki yere basıyormuş pozisyonuna gelirse hissedeceksiniz hamstringi. Onların pozisyonu önemli. Güzel. Hadi indir aşağıya dümdüz. Nefes al. Hop. Yere basıyormuş gibi tutmaya devam et. Al nefes. Küçül kafesini kapat ve yukarı çık. Bir tane daha. Son bir tane. Tepede kal. Zemine basıyormuş gibi ol. Ve yavaş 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 aşağıya inebilirsin. Süper. Ayakların arasına al şimdi. Hamstringleri azıcık uzatmaya ihtiyacımız var. Bacaklar masa pozisyonunda kalsın ve yukarıya doğru uzat. Arkayı bir hisset ve bük. Nefes aldım. Eğer bunu yaparken çok zorlanıyorsan azıcık gövdeni kaldırıp bunun desteğiyle de yapabilirsin. Kaldır. İki tane daha. Bir tane daha. Kaldır ve bekle. Kollarını çok iyi bastır şimdi. Karnın hareketi başlatsın ve yavaşça geriye roll over'a gel. Aşağı kadar indirmiyorum ve asla boynumun üzerinde değilim. Skapulanın üst ucu zeminde olmalı, mette olmalı. Boyun omurlarında taşımıyorum kendimi. Nefes aldım. Nefes verirken omuzlarımı ve üst kolu zemine çok güzel bir şekilde bastırıyorum ve artiküleyle aşağı inip burada büküyorum. Bir daha. Yukarı. Nefes al. Nefes verirken karnını kullan ve burada kal. Daha geriye gitmene hiç gerek yok. Al nefes. Nefes verirken sırtından başla. Birer birer, birer birer. Dizlerini bük. Ayaklarını yere koy. Kollarını geriye aç. Kafesini kapat. Taşmasın yukarıya. Güzel bir nefes al ve nefes verirken yukarı doğru yuvarlan. Birazcık geriye gelebilirsin. Aç bacaklarının arasını şimdi. Top orada dursun. Azıcık rotasyon ekleyelim. Bedenimiz ısınmışken aralara böyle sünger sıkıyormuş gibi düşünün. Böyle bedeni suladık suladık. Şimdi o süngeri sıkıp daha mobil bir omurga haline getiriyormuşuz gibi. Kollar gövdenin yanında. Bacaklarınız bir tık daha açık olabilir. Eğer burada dik duramıyorsanız, yani bu pozisyondaysanız ya metinizi katlayıp poponuzu yükseltin ya da en kötü ihtimalle dizlerinizi bükerek yapabilirsiniz. Kollar gövdenin yanında, gerisinde değil, burada.
Tek tarafa doğru uzaya uzaya bir rotasyon gösteriyorum. Sonra çapraza doğru dönüyorum ve tekrar merkeze geliyorum. Dönüş yapıyorum. Çapraz bacağımın dışına doğru gidiyorum. Bu kolum böyle dönebilir veya böyle kalabilir. Şu an omurgaya odaklanıyorum daha çok. Dön ve dön ve al, ver. Buraya gel. Birer tane daha. Son. Güzel. Hem arkaları hissettik hem omurgamızı. Ayaklardan tutabiliyorsanız tutun, tutamıyorsanız bacaklardan. Şöyle bir sırtınızı düzleştirmeye çalışın, bekleyin. Öne doğru düz bir sırt. İsterseniz buradan tutun ama böyle tutup kendinizi destek alarak bir düzleştirmeye çalışın. Sonra bükün, daha rahat olsunlar. Met boyunca bir kapattım. Şimdi sanki göğsümü dizlerime yaklaştırıyormuşum gibi ama omurgamı dümdüz tutarak öne doğru bir eğildim. Kollar gövdemin yanında. Şimdi nefes alıyorum. Omuzlarımın izin verdiği kadar geriye bir açış yapıyorum ve tekrar kollarım yana. Ama bunu yaparken omuzlarımı kulaklarımın arasında sıkıştırmıyorum. Tamam? Açık bir skapula ve omuzla yapıyorum bunu. Al ve ver. Her kaldırdığımda sırtını hissetmeye çalışır mısın? Sırtını hisset. Üç. İki tane daha. Bir tane daha. Açıl ve bekle. Hissettir sırtını. Güzel. Dikleş karşıya doğru. Ve yavaş yavaş azıcık daha öne gel. Yavaş yavaş geriye doğru tekrar roll down'la bir yat. Kollarını açtın. Nefes al. Nefes verirken gövdeni yuvarla. Bir kere daha kalk ve dikleş. Güzel. Şimdi topumu alıyorum. Hop hop. Ve bacağımın arkasına yaslıyorum. Arkasına aldım. Yaslamak değil bu. Evet. Ellerimi parmaklarımla zemini güzelce kavruyorum ve bu esnada el bileğimin üzerinde kalmıyorum. Hafifçe gerisindeyim. Yani onlara bir yük binsin istemiyorum. Bu bacağımı yukarı kaldırdığımda buraya doğru düşmüş bir vücut istemiyorum. Ona göre dengeleyin kendinizi. Bacağınız tarafındaki elinizi belinize koyduğunuzda burada iyi bir denge oluşturmuş olun. Tamam? Buraya sanki su koyduk ve su hiçbir yere dökülmeyecek hareket boyunca. Bacağı aşağı doğru indiriyorum. Nefes aldım. Nefes verirken kalçayı sıkıyorum. Eğer kalçamın çalışmasını istiyorsam burada kafesi dağıtmamam gerekiyor böyle. Tamam, üst bedeninizi çelik bir yelek giymiş gibi düşünün. Nefes verirken ilk başta gösterdiğim o korse nefesini yapıp küçültün kendinizi ki sadece kalça hissetsin. Üç.
Bir tane daha. Güzel. Çapraz kolunuzu yere koyun ve hafifçe bacağı yukarı doğru açın. Hı hı. Şimdi buradayken yukarı doğru açışlar yapacağım. Bakışınız burada çaprazda olabilir. Bunun içine düşmüyorum. İyice itekliyorum kendimi. Bu dirseğim küçücük bükülü olabilir. Üç tane. Üç. İki. Bir tane daha. Tepede kal ve minik minik açışlar yap. Altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça merkeze getir. Güzel. Hadi diğer tarafa al. İlk başta kurduğumuz o güzel tripodu tekrar kuralım. Kendimizi dengeli hissediyoruz. Elimizi belimize koyduğumuzda bir su var ve dökülmeyecek. Hop. Bir. Her kaldırdığımda korse kasını aktif ediyorum. Göğüs kafesi taşmadan sadece popoya odaklanıyorum. Dört. Başımı bırakmıyorum. Kollarımla kendimi güçlü bir şekilde itmeye devam. İki. Bir tane daha. Hadi çapraz kolu koy ve bacağı yana aç. Buraya devrilmiyorum, tamam? Burada kalmaya çabalarken bir, iki, aç. Her açtığında kalçanın dışını hisset. Ve beş, dört, üç, iki, kısa kısa aç, aç, aç. Son dört, üç, iki, bir. Güzel. Yavaşça topunu al. Ellerinin üzerine yerleştir. Ellerinin üzerine yerleştir. Ve aşağı doğru genleş. Göğsünü aşağı doğru yaklaştırmaya çalış burada. Omuzların kulaklarından yine uzak olsun. Ve yavaşça bacaklarının üzerine doğru gel. Topunu da geriye doğru yuvarla. Şimdi buradan başla. Kollarınla topunu ileriye doğru sür, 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 sür. Öne doğru gel. Kalçan yine maksimum burası doksanı kaybetmesin. Yani daha öne değil, buradayım. Göğsünü aşağı doğru yaklaştır. Güzel. Tekrar geriye doğru otur. Oturdun ya, belinden yuvarlanmaya başladın. Topu çek, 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 çek. Ve yüksel. Bir tane daha. Topu ilerlet. Yavaşça kalk oradan. Göğsünü aşağı doğru. Kafamı böylece bırakmıyorum. Tamam mı? Başımı omurgamın devamında tutmaya devam ediyorum. Ve yavaşça tekrar geriye doğru otur.
Ve nefes. Güzel. Hah, evet. Bir de arka kol yapalım. Tekrar aynı bacağımı aldım. Bu sefer şöyle bir şey yapacağız. Ee, deminki gibi hizayı bulduk, tamam. Yukarı kaldırdık. Aynı bacağıma derken ilk çalıştığımız bacağı. Yukarı kaldırdık. Şimdi o bacağımı bunun dışına doğru alırken aynı zamanda dirseklerimi aşağı doğru yaklaştıracağım ve kollarım arka kolumdan güç alıp kendimi yukarı doğru yükseltirken onu da yukarı doğru çıkaracağım. Tamam? Eş zamanlı. Aşağı in ve bas. Nefes al. Arka kolunla itekle kendini. Bunu yaparken kendimi geriye götürmüyorum böyle, tamam? Hiçbir aktivasyon olmaz. Bu bacağınız hep burada kalacak hiza olarak. Dirsekler gövdemin yanına bükülüyor ve kollarımla kendimi itiyorum yukarı. Çapraz ve sık. Çapraz ve sık. İki tane daha. Bir tane daha. Güzel. Hadi diğerini al. Güzel bir hiza bulduk. Bu bacağım çapraza giderken dirseklerim gövdemin yanına, kollarımla bastım kendimi yukarıya. Her yukarı çıktığımda gene ne yapacağım? Korse kasını çalıştırıp kafesi taşırmadan kalçamı çalıştırıyorum. Aşağıya, hop, sık kalçayı. Aşağıya, sık kalçayı. Geriye götürme kendini. Başın hep aynı yere bakıyor bütün hareket boyunca. Güzel. Yavaşça al topunu ve gövdenin önüne koy. Güzel. Şunu şuradan alacağım şimdi. Çok cızır diyebilir. Şöyle yere koyacağım. Duyulur diye düşünüyorum. Ve ellerim topun üzerinde kalacak şekilde hizalandım. Başım kollarımın arasında. Pubiğimi yere aldım. Pelvisi nötrde tutuyorum. Karn aktivasyonumu kaybetmeden topu kollarımla ileriye doğru bir sürüyorum. Bu sefer hani diyordum ya e, omuzları kulaklara yaklaştırmayın diye. Şimdi yaklaştırın ve tekrar uzaklaştırıp kürek kemiklerini yerlerine takın. Yaklaştır, uzaklaştır, tak. Yaklaştır, uzaklaştır, tak. Bir tane daha. Tak yerine ve artık orada kalsın. Bu sefer kollarınla topa bir pres yaparken başını havaya doğru kaldırmaya başla ve yavaşça swan pozisyonda yukarı çık. Buradayken karnını asla bırakmamalısın böyle. Tamam, pelvisi posteriöre getirirmiş gibi bir çaban olmalı. Karnın aktif olacak ki Belini hissetmeden bir hareket yapalım. Yavaşça aşağıya. Tekrar topa bastır. Nefes alırken kendini kaldır. Kollar hep gergin. Omuzlarım hep yuvasında. Bir daha. Nefes alırken kalk. Nefes ver. Son kez. Nefes alırken kalk ve yavaş yavaş aşağıya. Güzel. Topunu kenara al. Ellerin göğsünün yanında. Geriye doğru bir genleş bakalım. Oturabilirsin geriye doğru böyle. Kalçanı topuklarının hizasını, şey topuklarının üzerine almaya çalışabilirsin. Kollarınla sağa doğru yürü şimdi. Ama sanki belin oradan hareket etmiyormuş gibi düşün. Ki kolundan beline kadar bir esneme hissedelim. Burada derin derin nefesler al, ver. Şimdi diğer tarafa. Tekrar aynı şekilde. Sen oturmaya çabalıyorsun sanki. Hı hı. Sağ bedenin burada da koltuk altında özellikle daha fazla hissediyor olabilirsin. Ortaya geldin tekrar. Poponu koy, başını içeri al ve yavaşça geriye doğru yuvarlan. Süper. Son bir de kalçamızı açalım. Eksik bir yer kalmasın. <clears throat> Oturdum. Bacak bacak üstüne atarmış gibi bir bacağımı aldım. Kollarım geride ama kendime doğru bacağımı çekip gövdemi dikleştiriyorum. Ne kadar dikleşmeye çalışırsam kalçamı o kadar yoğun hissedeceğim. Eğer böyle kalırsanız aktivasyon olmayacaktır. İtin kendinizi öne doğru, dikleşin. Öndeki bacağınızın kalçasını hissedeceksiniz. Olduğunuz yerde böyle minik minik sağa sola sallayabilirsiniz. Sonra hareketi değiştireceğinizde bedeninizi rahat bırakın. Öbürünü alın. Önce çekin. Sonra kollarınızdan da destek alarak öne doğru iyice uzayın. Sonra istiyorsak burada sağa sola minik minik. Güzel ve rahat bıraktım. Bugünkü dersimiz bu kadar. Ee, şöyle söyleyeyim, evet bütün bedenin aktif olduğu bir ders. Böyle spesifik çalışmak isterseniz daha karın ağırlıklı, işte daha kalça ağırlıklı böyle videolarda bulabilirsiniz kanalda. Fakat böyle ne zaman kendinizi kapalı ve hamlamış hissederseniz bu dersi uyguladığınızda açılacağınızı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, lütfen yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.